Peki gündemdeki bir konu daha var. Hazır yakalamışken onu da konuşalım. Bu da çünkü sizin de gündeminizde, bir süredir de gündeminizde. Hakeza son zamanlarda yaşıyoruz sel afetlerini, işte Ankara, Konya, Eskişehir, işte Dolu, Bolu gibi ciddi de afet boyutuna ulaştı.
Evet. Evet.
Ve mesela o olaylar olduğunda bazı kesimlerden yani afet, işte DASK'ın afetlere yönelik bir çalışması olduğu, artık sadece zorun depremi değil, tüm afetleri kapsayacağı yönünde hem haberler çıktı hem söylemler çıktı. Şimdi bir burada ne noktadasınız? Ne oluyor burada?
Evet.
Çünkü yani görüyorsunuz her gün afetler yaşanıyor ve yaşanacak.
Maalesef oluyor. Noyan Bey, tabir yerindeyse tam gaz çalışıyoruz. Yani orada hocalarımız tam gaz çalışıyor. Bu Temmuz ayı içinde bize konunun ilk çıktılarını şey anlamında bir deprem doğal afet haritası anlamında önümüze koyup bunun tarifelendirmesi, şartlarının belirlenmesi aşamasına gelmiş bulunuyoruz.
Hı hı.
Biz yani yaklaşık yılbaşından beri bu işin üzerindeyiz.
Evet.
Tam gaz çalışıyoruz. İnşallah da 2023'ün ilk çeyreğine bunu yetiştirmeyi planlıyoruz. Bu anlamda şey de yanlış anlaşılmasın. Özellikle şey için bu son zamanlardaki sellerin birçoğu da tarım arazilerine şey yaptılar, çok tahrip ettiler.
Ama Ankara'daki hariç onu tutuyorum, evet.
Orası şeyleri, konutları, diğerlerini. Tarım arazi tarafında Tarsim var. Onu da özellikle hatırlatmak istedim o anlamda.
Tamam, orada sıkıntı yok zaten, evet.
Biz bireysel şeyde DAS'ta olduğu gibi yine konutlar üzerine değil.
Ha, iş yerlerinde anladım abi.
Tam onu belirtmek için aslında bunu söyledim. Konutlar üzerinde, konutlar için olacak bizim çalışmalarımız sel ve diğer doğal afetleri kapsayacak. O da 2023'ün başında inşallah hayata geçecek.
Tüm afetleri kapsayacak şekilde projekte ediyorsunuz galiba, değil mi?
Öyle ediyoruz.
Yani.
Sel başta ama burada yani evet en çok o oluyor.
Evet, zaten en çok sel ve dolu yaşanıyor. Bir fırtına. Zaten 3 tane bizim en çok yaşanan afetimiz var.
Evet. Diğerleri daha bölgesel, daha görece küçük ama onlar belki hani şey içinde, o paket içinde şey nasıl diyeyim, diğerinin yanında eşantiyon verilen teminatlar bile olabilecek ki bugüne kadar bir sürü sigorta şirketimiz de böyle verdiler.
Evet.
Biz bu arada bütün bu çalışmayı sigorta şirketlerimizle birlikte yapıyoruz. Yani onlarla birlikte bir havuz oluşturup onlarla birlikte vereceğiz bu teminatı. Yani işin paydaşı, ortağı ve katkı vereni çok. O anlamda da çok güzel bir çalışma olacak.
Yani için tüm afetleri kapsayan bir artık adını da ne demiştiniz?
Evet. ZAS dedim ben ona.
ZAS.
<laughs> ZAS, zorunlu afet sigortası. Yani aslında zorunlu deprem ZDS'yi, zorunlu deprem sigortasını zorunlu afet sigortasına çeviriyoruz.
Zorunlu afet sigortasını çeviriyorsunuz.
ZD, SAS, ZD olsa bir de D ekleyelim mi diye bir şey var aramızda da, zorunlu doğal afet sigortası poliçesi mi?
Çok uzun olur.
Diye kısa adıyla da ZAS olsun diyelim. Bizde bu şeye dönüştü zaten. Bu arada belirteyim onu. DASK'lamak diye bir fiil oluştu. DASK yaptırmak, DASK'ını yaptırmak falan.
Öyle mi?
Tabii zorunlu deprem sigortasının yerine DASK'ını işte Doğal Afet Sigortası Kurumu olan kısaltmayı poliçenin kendi ismi gibi kullanılıyor.
O ne demek ya daslama? Ha. Ama zaten bence de doğrusu o. Yani şimdi Doğal Afet Sigortaları Kurumu DASK ama sadece içinde şu anda zorunlu deprem sigortası var.
Evet.
Hiçbir şey yapmaya gerek yok zaten, afette kattığınızda birebir oturmuş olacak zaten.
Evet. Birebir olacak. Aynen öyle.